Herkese merhaba. Umarım görüşmeyeli hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere kitap dışında bir alanda önerilerde bulunmaya geldim. Benim çok sevdiğim ve sizin de seveceğinizi düşündüğüm 3 fantastik diziden bahsedeceğim. Bu dizilerin üçü de kesinlikle hak ettiği değeri görmeyen diziler. Yani çok daha kötüleri böyle yerlere göklere sığdırılamazken bu kadar başarılı 3 işin böyle kıyıda köşede kalmasına gönlüm razı gelmiyor. O yüzden bulduğum her fırsatta bu dizileri övüyorum. İlk önerim bir yetişkin animasyon dizisi olan Vox Machina. Bu dizinin ortaya çıkış hikayesi çok ilginç. Bir grup seslendirme sanatçısı oturuyorlar. Masaüstü bir fantastik rol yapma oyunu olan Dungeons and Dragons oynuyorlar. Oynadıkları hikaye de online olarak yayınlanıyor. Bu dizi ilgi görünce de dizisini çekmeye karar veriyorlar. Finansman sağlamak için bir kampanya başlatılıyor ve hayranların katkılarıyla yanılmıyorsam rekor düzeyde bir para toplanarak dizi çekilmeye başlanıyor. Dizide her biri farklı yeteneklere sahip 7 kişilik Vox Machina grubunun diyarı kurtarma maceralarını izliyoruz. D&D temalı bir dizi olduğu için elfler, cüceler, ejderhalar, iblisler, vampirler, aradığınız her ırk ve canlı var kısacası. Ayrıca şekil değiştirme, kutsal yadigarlar, sihirli silahlar gibi bin bir türlü fantastik öğe de cabası. Aslında biz dizide hali hazırda oynanmış bir FRP oyununu izlediğimiz için bölümler aksiyon odaklı ilerliyor ve 2 sezon boyunca da tempo hiç düşmüyor. Zaten yaklaşık 20 dakikalık bölümler olduğu için dizi su gibi akıp gidiyor. Mizahi yönünden de bahsetmeden geçemeyeceğim. Zira dizinin açılış sahnesi bile Yüzüklerin Efendisi'ni tiye alarak başlıyor. İlerleyen bölümlerde de yer yer kahkaha attığım kısımlar oldu. Çizim ve seslendirme açısından da çok kaliteli bir dizi. Ben Türkçe altyazılı izlemiştim. Fakat sonra yorumlarda Türkçe dublajının bayağı övüldüğünü görünce bazı bölümleri bir turda Türkçe dublajlı izledim ve gerçekten de dublajı da çok başarılıydı. Dizinin ilk sezonu çok güzel fakat ikinci sezonu çok çok daha güzel. Yani her anlamda gelişme var ikinci sezonda. Önceki sezonda pek üzerinde durulmayan karakterlerin arka plan hikayelerini görüyoruz. Yeni yeni mekanlar dahil oluyor. Karakter gelişimleri bu sezonda daha ön planda. Zaten senaryonun kendisi de ikinci sezonda çok daha kapsamlı bir hale geliyor. Bu dizinin eleştirebileceğim tek yönü düşmanların kahramanların baş ölçüşemeyeceği derecede güçlü olması. Bu yüzden de bazı dövüş sahneleri benim için tahmin edilebilir kaldı. Ama bu aşırı güçlü düşman olgusu muhtemelen benim daha önce D&D oynamadığım için yanlış yorumladığım bir şey de olabilir. Ki oynayan arkadaşlarım aslında düşmanların güç seviyesinin normal olduğunu söylüyor. Her halükarda çok kaliteli ve eğlenceli bir fantastik dizi. Bu türü seviyorsanız benim gibi daha önce D&D oynamadıysanız bile keyif alacağınıza eminim.
Diziyle ilgili çok hoş bir detay daha var. Vox Machina Latince'de ses makinesi demek. Oyuncular seslendirme sanatçıları olduğu için böyle ince bir göndermede bulunmuşlar. Ayrıca diziyi izledikten sonra seslendirenleri aratırsanız karakterlerin çizimlerinde de onların fiziksel görünüşlerinden esinlendiklerini göreceksiniz. İkinci önerim ise hem fantastik hem de bilim kurgu öğeleri içeren Undone. Yine bir animasyon dizi. Bu kadar kaliteli olup da bu kadar az bilinen başka bir dizi var mıdır merak ediyorum. Hakikaten her şeyiyle üst seviye olarak sınıflandırılabilecek bir diziden bahsediyoruz. Undone'a başlarken bu kadar beğeneceğimi ve etkileneceğimi tahmin etmemiştim. Açıkçası animasyon dizi olduğu için başlamadan önce biraz ön yargılıydım. Fakat hem oyunculuklar hem de kullanılan rotoskop tekniği çok başarılıydı. Bu teknikte önce oyuncularla sahneler çekiliyor, ardından üzerine çizim tekniği uygulanıyor. O yüzden karakterlerin yaşadığı duygular en az normal bir dizideki kadar izleyiciye geçiyor. Bir süre sonra dizinin animasyon olduğunu bile unuttum, öyle söyleyeyim. Peki Undone ne anlatıyor? Monoton bir yaşama hapsolmuş aykırı bir genç kadın olan Alma bir gün trafik kazası geçiriyor. Bu kazadan sonra zamanı algılama ve yaşama şeklinin değiştiğini fark ediyor. Bu değişikliği kullanarak henüz çocukken kaybettiği babasının ölümünün ardındaki sebepleri aydınlatmaya çalışıyor ve olaylar böyle başlıyor. Dizi bir yanda aile ilişkileri, ölüm ve yas, çocukluk travmaları, böyle geçmişten gelen olaylar gibi drama temalarını, diğer yanda da zaman, kelebek etkisi, mistisizm gibi spekülatif kurguları çok başarılı bir şekilde bir araya getiriyor. Hatta bir yerde işin içine etnik köken de dahil oluyor. Orada da çok güzel mesajlar vardı. Özellikle aile ilişkileri kısmı çok gerçekçi bir şekilde işlenmiş. Karakterimizin hem aile üyelerine hem de kendine olan bakış açısı, olayları değerlendirmesinde mutlaka kendinizden bir şeyler bulacaksınız. Ben normalde biraz odun olduğum için kolay kolay ağlamam ama bu dizide birkaç yerde ağlaya yazdığımı itiraf edeyim. Çünkü karakterlerin yaşadıkları o kadar hayatın içinden şeyler ki kendinizi onların yerine koymadan edemiyorsunuz. Karakterlerin yanı sıra olay örgüsünü de ben çok başarılı buldum. Hem sürükleyici hem de tutarlıydı ki bu benim için çok büyük bir artı. En sevdiğim yanı da bu kadar gizem ve soru işareti barındırmasına rağmen olay örgüsü aktıkça her şeyin çözülmesi ve sonda hiçbir soru işaretinin kalmaması oldu. Dizide aklımıza takılan her şeyin cevabını alıyoruz. Bu arada bu dizinin yaratıcıları aynı zamanda BoJack Horseman'ın da yaratıcıları. Konusu itibariyle her ne kadar epey farklı olsa da onu sevdiyseniz bunu da beğenebilirsiniz.
Son önerim ise bir Kore dizisi olmasından mütevellit benim yine ön yargıyla başladığım ama sonradan çok sevdiğim Alchemy of Souls, yani Ruhların Simyası. Benim izlediğim ilk Kore dizisiydi ve yabancı dizilerin böyle maksimum 50 dakikalık bölüm uzunluklarından sonra bir garipsedim. Yaklaşık 1,5 saatte her bölüm. Ama sonradan dizi öyle bir sardı ki bittiğinde keşke birkaç daha bölüm olsaydı
Kaç daha bölüm olsa.
izlemeye devam edebilseydim diye geçirdim içimden. Dizi orta çağ benzeri bir dönemde geçiyor ve baya baya kendine has büyü sistemi olan bir evrene sahip. Büyücüler özel bir taşı kullanarak ruhlarını başka bedenlere aktarabiliyorlar. Bu aktarma işlemine de ruhların simyası deniyor. Fakat bu büyü yasaklı bir büyü. Çünkü yapıldığı takdirde bazı sorunlar ortaya çıkabiliyor. Özetle biz de iki ana karakterimizin büyüyle ilgili mevzuları çözmesini izliyoruz. Ve tabii ki bir aşk hikayesi de mevcut. Kore dizilerinin olmazsa olmazı.
You are my everything.
Dizideki krallıkta dört köklü büyücü aile var. Erkek karakterimiz bu ailelerden birinin çocuğu. Fakat bir sebepten ötürü doğduğunda büyü yapması engellenmiş. Kız karakterimiz ise hem bir suikastçı hem de bir büyücü. Bir gün düşmanlarından kaçarken ruhların simyasını kullanarak beden değiştiriyor. Fakat bu yeni bedende ne suikastçı yeteneklerini kullanabiliyor ne de büyü yapabiliyor. Benim izlediğim ilk Kore dizisiydi ama genel olarak Kore dizilerindeki klişelerin bu dizide epey az olduğunu duydum. Dizinin görsel efektlerinin de benim beklentimin çok çok üstüne çıktığını belirtmeden geçemeyeceğim. O büyü sahnelerinin hiçbiri sakil durmuyordu. Aynı şekilde kılıçlı büyülü dövüş sahneleri de hakikaten güzel bir şekilde çekilmişti. Oyunculukları da yine dizinin beğendiğim başka bir yönü oldu. Alchemy of Souls benim şimdiye kadar izlediğim en hızlı olay örgüsüne sahip dizi olabilir. Bir sorun var mesela. Diyorsunuz ki tamam bu sezon bununla geçecek yani. Anca sezon finalinde çözülecek bu mevzu. Ama bir bakıyorsunuz 2 bölüm sonra o sorun çözülmüş ve olay örgüsü akmaya devam ediyor. Hikaye kesinlikle durağan değil ve olayları sündürmemişler. Ama ben ilk sezonu ikinci sezona göre daha çok beğendiğimi de belirteyim. Bu arada bu dizi ağırlığı olan bir dizi değil, onu söyleyeyim. Yani fantastik dizi diye böyle taht oyunları, Witcher'vari bir dizi beklemeyin. Sonuçta bu bir K-drama ki benim naçizane fikrim Witcher'dan güzel bir dizi. Böyle fantastik olaylar, büyüler, uzak doğu ambiyansını seviyorsanız mutlaka bir şans verin. Evet, benim az bilinen fantastik dizi önerilerim bunlardı. Bu dizilerden izledikleriniz varsa lütfen düşüncelerinizi yorumlara bırakın. Çünkü etrafımda bu dizileri izlemiş kimseye rast gelmediğim için muhabbetini de yapamıyorum ne yazık ki. Ayrıca böyle az bilindiğini düşündüğünüz ama daha çok değer görmeye hak ettiğine inandığınız diziler varsa onları da paylaşın lütfen. Sonraki videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.